Arkadaşlar selam. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün bir kimdir nedir videosu çekmeyeceğim. Bugün bir kitap tanıtımı videosu çekeceğim sizlere. Bu kitabımız aslında Türkiye'ye eski baskısı 2017 yılında çıkan ve bu sene içinde de tekrardan basılan Buz ve Ateşin Dünyası kitabı olacak. Bu kitabı bildiğiniz gibi ilk Akıl Çelen basmıştı. Sonra o sınırlı sayıda bastığı için ve telif hakkı süresi dolduğu için Epsilon bu sene tekrardan bastı. Şimdi eski kitapla farkı ne onu anlatacağım. Bu arada eski kitap yok bende ama yani söyleyeceğim. Şimdi ilk açtığımızda şömiz var. Kendisinin sonra ciltli karton bir kapak var. Bu yeni basım kitapları resimli ana kitaplar gibi deri değil, yani normal karton kapak. Sayfaları da bu arada önceki baskıya göre daha kaliteli, yani normal kağıttan, saman kağıdından değil, çizgi roman kuşe kağıdından basılmış. Şurada görmüş olduğunuz gibi birinci baskı Mart 2024 diyor. İçindekiler kısmında böyle. Fark ettiyseniz zaten baskı içerik şey olarak aynı. Yani tek farkı aslında ciltli çıkması ve kuşe kağıdının, yani kağıdının kalitesi. Toplam 219 sayfa bir de çizimler var. Burada antik tarihten başlıyor. Aegon'un fethine devam ediyor. Sonra işte Robert'ın isyanı, daha sonra Targaryen krallıkları vesaire vesaire. 7 krallık, yani Aegon'un fethinden önceki 7 krallık, onları anlatıyor. En sonunda da şehirleri anlatıyor, bölgeleri anlatıyor. Bölgeleri anlattıktan sonra da burada haneler vesaire var. Sonra en sonunda da şehirleri anlatıyor. Şehirleri anlattıktan sonra da çizimler var. Hane soyadları vesaire var. Soy ağacı var. Targaryen'dan. Şurada Daenerys'in bir çizimi var. Burada son söz var. Ondan sonra da soy ağaç ve diğer çizimler. Bu kitapta yanılmıyorsam sonlarını eski kitaba göre biraz daha fazla çizim olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Şurada Jon Snow'un çizimi var. Bu ama sanırım vardı. Burada da Aegon, pardon Aegon demişim. Rhaegar ve Robert'la bitiyor. Kitap hakkında söyleyeceklerim veya göstereceklerim bu kadardı. Kısa bir video oldu. En son D&R'dan almıştım ben ama şu an baskısı tükenmiş olabilir tekrardan. Yani diğer kitapçılarda da güncel olarak satılıyor. Fiyatının ne kadar olduğunu şu an hatırlamıyorum. Bir bakmanız gerekiyor. Zaten hani varsa ben linkini açıklama kısmına bırakırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.